Selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çubuk simit tarifleri vereceğim. Malzemelerimizi saymadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız, yeni tariflerimizden haberdar olmak için bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu oluruz. Geçelim malzemelerimizi saymaya. dört su bardağı unum var, bir çay bardağı ılık suyum, bir su bardağı ılık sütüm, bir paket e, kuru mayam var, bir yemek kaşığı toz şekerim var, bir tatlı kaşığı tuzum var, üç yemek kaşığı tereyağım var eritilmiş, üç yemek kaşığı sıvı yağım var. Ayrıca bulamak için e, bir çay bardağı suyum var, yarım çay bardağı pekmezim var, bir su bardağı kavrulmuş susamım var. Evet, yapım aşamasına geçelim. Kabımın içine suyumu, sütümü, daha sonra mayamı koyacağım, kuru mayamı, bir yemek kaşığı toz şekerimi koyacağım. Karıştırıyorum. Daha sonra üzerini kapatıp beş dakika bekleteceğim. Evet, biraz beklettikten sonra unumu ilave edip hafif böyle ele yapışan bir hamur elde edeceğim. dört su bardağı un kullandım. Siz üçten sonra kontrollü kullanın. Farklılık gösterebilir un kalitesine göre. Şimdi tereyağımı ilave ettim, sıvı tereyağımı. Sıvı yağımı ilave ettim. Güzelce yedireceğim. İyicene yoğurdum. Ele yapışan bir hamur olacak. Aynı bu şekilde. Üzerini kapatacağız. Tam bir saat kadar mayalandırmaya bırakacağım. Mayalanan hamurumuzu tezgahımıza alalım. Yapışan bir hamur olduğu için çok hafif hafif unlayarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Evet, dokuz bezeye böleceğim. Bezeler haline getirdikten sonra suyumu, pekmezimi bir kaba koyuyorum, karıştırıyorum.
Susamımı da alıyorum. Rahatça böyle simitlerimi koyabileceğim bir kaba aldım. Yağlı kağıt tepsimi de yanıma alıyorum. Şimdi simitlerimize şekil vermeye geçiyoruz. Hafif böyle tezgahı unladım. Uzunlamasına bir rulo yapıyorum. Daha sonra birbirini saç örgüsü gibi örüyoruz. Burgular yapıyoruz bu şekilde. İkili burgu. Hepsini aynı işlemi yapacağım. Tezgahımı hafif unluyorum yapışmasın diye. Çok hafif ama varla yok arasında bir un. Birbirine doladıktan sonra bu şekilde yapıyoruz. Evet, hepsini yaptıktan sonra simitlerimi önce pekmezli suya batırıyorum. Daha sonra susama batırıyorum. Hepsini aynı işlemi yapıyorum. Evet, hepsi bittikten sonra üzerine örtüp yirmi dakika tepsi mayası vereceğim. Ben fırının içine koyup mayaladım. Siz dışarıda da mayalayabilirsiniz. Evet, şimdi ısıya dayanıklı bir kabımızın içine kaynamış sıcak suyumuzu koyuyoruz. Fırınımızın en alt tabakasına yerleştiriyoruz. Daha sonra simitlerimizi yirmi yirmi beş dakika kadar fırınımızın en yüksek ayarında, ben iki yüz otuz derecede pişirdim. Pişirmeye bırakıyoruz. Simitlerimiz fırından çıktı. Çok lezzetli oldular. Çok güzel oldular. Muhakkak denemelisiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Muhakkak deneyin bu güzel lezzetli tarifi. Eminim çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli oldu. Herkese afiyet olsun.